Tekirdağ yerel basın olarak Çorlu'da bulunan Astur firma sahibi Sinan Büyükdanabaş ile birlikteyiz. Sinan Bey merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar. Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz, çok teşekkür ederiz.
Hoş geldiniz.
Efendim, öncelikle bizleri burada ağırladığınız için sizlere tekrardan çok teşekkür ediyorum Sinan Bey.
Bizler teşekkür ediyoruz.
Yıllardır profesyonel hizmetler verdiğinizi çok iyi biliyoruz. Genel hizmetlerinizden ve tercih edilme sebeplerinizden bahsedeceğiz. Fakat ondan önce ben değerli seyircilerimize sizleri biraz daha yakından tanıtmak istiyorum Sinan Bey. Sinan Büyükdanabaş kimdir? Sektöre girişiniz nasıl ve ne zaman başladı efendim?
Sinan Büyükdanabaş, bin dokuz yüz altmış dört doğumlu, İstanbul doğumlu.
Hı hı. Hı hı.
kırk yıl evvelinden babamızla birlikte uzun yol şoförlüğünden babamız başlamıştır.
Hı hı.
Biz de yanında muavin olarak bu işin çekirdeğinden geli-, geliyoruz.
Geliyorsunuz.
Evet, bu işin çekirdeğinden.
Yani çocukluğunuzdan beri yapıyorsunuz bu işi.
Çocukluğumuzdan beri bu işi yapıyoruz zaten.
Yani muavinlikte başladınız ve bir firma sahipliğine doğru bir yolda devam ettiniz.
Muavinlikle başladık. Evet.
Doğru muyum?
Evet, evet. Hep çalışarak
Harika. Ee, ve bu şekilde devam ettiniz.
hep bu şekilde devam ediyoruz.
Harika. Efendim peki Astur tam olarak ne yapar ve hizmet çeşitleriniz nelerdir? Öğrenebilir miyiz?
Astur Turizm fabrika personel servisi, okul servisi yapıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Havaalanı transferleri, TÜRSAB belgeli son model uzun yol araçlarımız, gezi, piknik, bunlara hizmet veriyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Fabrika personel servislerinde hem devlet olsun hem özel sektör olsun altmış beş tane uzman ka-, kaliteli firmalarımıza hizmet veriyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Bunlara hizmet vermeye devam ediyoruz.
Devam ediyorsunuz. Efendim peki çalıştığınız firmaları öğrenebilir miyiz?
Çalıştığımız firmalar, en azından bazılarını söyleyeyim ben yani.
Evet.
BOTAŞ,
Hı hı.
Çorlu Askeriye, Kale Kilit fabrikamız,
Hı hı. Hı hı. Aynı zamanda Algida'yla çalışıyorsunuz.
Algida, Ünlever, Friko Pepsi, Kasar Boya, Penti,
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Gerçekten bunlar çok öncü firmalar ve büyük firmalar.
öncü firmalarımız. Daha, daha çok öncü firmalarımıza hizmet veriyor zaten.
Hı hı. Veriyorsunuz.
Kaliteli, kaliteli firmalarımız gerçekten.
Harika. Zaten firmaların hepsini şu an saysak yetmez galiba. altmış beş tane firma var.
altmış beş tane firmaya özel ve devlet dairelerine hizmet veriyoruz zaten.
Hı hı. Buradan zaten kalitenizi aslında anlayabiliyoruz, Astur'un kalitesini. Firmanızın mevcut sektördeki yeri nedir diye soracağım. Fakat biliyoruz ki Astur bu sektörde öncü firmalardan. O yüzden biz sizin başarınızın sırrını merak ediyoruz efendim.
Başarımızın sırrı tecrübemiz, kırk yıldır bu işi severek yapmamız, hizmet kalitemiz, son model araçlarımız, güler yüzlü personelimiz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Personelimize her zaman dikkat ediyoruz uzun ömürlü olması için.
Hı hı. Evet.
Da-, daimi olmasına dikkat ediyoruz.
Hı hı. Buradaki iletişiminiz de harika, geldik, yerinizde gördük. Gerçekten personellerinizde, çalışanlarınızda harika bir iletişiminiz var.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ediyoruz. Çok teşekkür ediyoruz.
Efendim peki sizleri e, diğer firmalardan ayıran özellik nedir?
Diğer firmalardan ayıran özelliğimiz köklü bir firma olmamız lazım, olmamız.
Hı hı.
Uzun yıllar bu servis hizmetlerine devam etmemiz, bu personel servisine hizmet, hizmet vermemiz uzun yıllar, tecrübemiz.
Hı hı. Hı hı. Tecrübeniz.
O, Mutfağından geldiğimiz, işte per, çalışan personelimizle iletişimimizin devamlı toplantılar halinde birliktelik uzun ömürlü olması için dikkat ediyoruz.
Hı hı. Evet. Hı hı. Hı hı. Harika.
Son model araçlarımız, araç modellerimizi yükseltiyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Devamlı zamana ayak uyumak istiyoruz.
Hı hı.
Uyamazsak zaten sınıfta kalırız.
Evet, doğru.
Yani çağa ayak uydurmak gerekiyor.
Çağa ayak uydurmak gerekiyor.
Devamlı surette model yenilememiz gerekiyor.
Hı hı.
Modellerimize dikkat ediyoruz. Araçlarımızın kalitesine, hijyenine, temizliğine dikkat edip personelimizle bunlara aşılıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Devamlı surette devamlılığını sağlamak istiyoruz.
Evet ve aynı zamanda biz de buraya geldiğimizde fark ettik ki gerçekten bu işi çok severek yapıyorsunuz. Çalışanlarınız da aynı şekilde çok gönülden bir şekilde işinize bağlısınız ve e, muhtemelen operasyonlarınızın da bu kadar düzenli bir şekilde devam etmesinin sebeplerinden birisi de bu diyebilir miyiz?
Teşekkür ederiz. Diyebiliriz. Çalışan, çalışan arkadaşlarımızın, personelimizin devamlılığına dikkat, dikkat ediyoruz zaten.
Dikkat ediyorsunuz, evet.
Yani en az süreli çalışan yirmi yirmi beş sene, yani neredeyse benimle birlikte diyebiliriz yani.
Wow, harika. <laughs> Harika.
O derecede yani.
Gerçekten muhteşem.
Gerçekten yani ona, ona çok dikkat etmek zorundayız zaten.
Yani neredeyse çalışanlarınızın da sizin kadar bir tecrübesi var.
Kesinlikle, kesinlikle. O, o arkadaşlarımızla birlikte uzun yıllar birlikte çalışıyoruz zaten.
Harika. Hı hı.
Personelimizle birlikte çalışıyoruz. Mesai arka-, mesai arkadaşlarımızın zaten birlikteliği, güveni, benim çalışmama, benim motivasyonuma hizmet şey yapması, yani ayak uydurması bir kere bizi zirveye taşıyor.
Artık bir aile gibi oldunuz yani neredeyse. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Motivasyonunuza zirveye taşıyor. Harika efendim.
Zirveye taşıyor.
Peki, e, başarı tek başına olmuyor tabii. Arkada profesyonel bir ekip de var. Biraz önce hatta bundan da bahsettik. Efendim kaç kişilik bir ekip var? Bu tecrübeli ekip kaç kişi?
Şu anda Astur Turizm'de bin kişiye biz hizmet veriyoruz. bin tane personelimiz var.
Hı hı. Wow.
Bunun dört yüz elli tanesi Astur Turizm bünyesinde S S K olaraktan kendi öz malımızda çalışan araçlarımızla birlikte beş yüz elli tane de dışarıdan bize servis hizmeti verip hizmet faturası keserekten işine devam eden taşeron arkadaşlarla birlikte yaklaşık bin bin iki yüz kişiye hizmet veriyoruz araçlarımızla.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Taşeron firmalardan. Hı hı.
Evet.
Araçlarınızda wow, harika. Gerçekten çok büyük bir sayı.
İstanbul'da başlayan Trakya bölgesinde Çorlu, Tekirdağ, Çerkezköy buraların he-, her yerine adım adım hizmet veriyoruz.
Hı hı. Hı hı. Mükemmel efendim. Peki e, seyircilerimiz için ben çalışma saatlerinizi soracağım. Sizlere ne zaman ulaşabilirler?
Bize yedi yirmi dört ulaşabilirler.
Hı hı.
Geceliğin uzman kadromuz devamlı, bizim araçlarımız trafikte olduğu için geceliğin nöbetçi arkadaşlarımız yedi yirmi dört Çorlu, Çerkezköy, İstanbul bürolarımıza her zaman ulaşabilirler.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Her zaman ulaşabilirler.
Her zaman ulaşabilirler.
Sizde çalışmak hep devam ediyor yedi yirmi dört.
yedi yirmi
E, efendim peki lokasyon olarak Tekirdağ'ın neresindesiniz ve nerelere hizmet veriyorsunuz?
Başlangıç olaraktan İstanbul Merkez, Çorlu, Çerkezköy, Lüleburgaz, Tekirdağ'da bürolarımız var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Daha sonraki yıllarda Çorlu fabrikalarımızın, Çorlu ilimizin veya Trakya bölgemizin büyümesi nedeniyle Çorlu'ya merkez ofisimiz kurduk.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Bir merkez ofis. Hı hı.
Yeni binamıza da geldiniz.
Hı hı.
Teşekkür ediyoruz zaten. Mer- mer- merkez ofisimizi kurduk.
Bizler çok teşekkür ederiz. Çok güzel ağırladınız. Hı hı.
Şimdi burada Trakya bölgesinde Çorlu, Çerkezköy, Lüleburgaz, Tekirdağ'da bunlara hizmetlerimize devam ediyoruz.
Hı hı. Hı hı. Efendim merkez ofisiniz de hayırlı olsun bu arada. Gerçekten çok da güzel bir tasarım olmuş.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok çok teşekkür ediyoruz.
Bizler teşekkür ederiz. Ne demek?
Ayaklarınıza sağlık.
Efendim son olarak sadece e, sizle iletişime geçmek isteyen seyircilerimize iletişim ve sosyal medyalarınızı verebilir misiniz?
Bize astur turizm nokta com nokta tr adresinden yirmi dört saat iletişime geçebilirler.
Hı hı. Hı hı. Adresinden hı hı. İletişime geçebilirler. Orada zaten bütün e, adresler mevcut.
Adreslerimiz, telefon kayıtlarımız, mail adreslerimiz, her şeyimiz, hepsi, hepsi mevcuttur zaten.
Hı hı. Hepsi mevcut. Harika. Son olarak buradan sizi tercih eden müşterilerinize söylemek istediğiniz bir şey var mı efendim?
Bizi bu zamana kadar destekleyen firmalarımıza sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Desteklerini bekliyoruz.
Hı hı.
Saygılarımızı sunuyoruz.
Harika efendim. Vermiş olduğunuz değerli bilgiler için çok teşekkür ediyorum sizlere. Hem Tekirdağ halkına hem Türkiye halkına kazandırmış olduğunuz bu kaliteli ve güvenilir hizmet anlayışınız için de başarılarınızın devamını diliyorum.
Biz çok teşekkür ediyoruz.
Ne demek? Aynı zamanda umuyorum ki e, uzunca yıllar boyunca isminizle ön planda kalmaya devam edersiniz efendim.
İnşallah, inşallah.
İnşallah.
Hep beraber inşallah.
Hep beraber.
Çok teşekkür ediyoruz.